Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Siz sorularınıza başlamadan önce benim birkaç sorum olacak.
Bu vizyon tam olarak ne yapıyor?
Kusura bakmayın da hayırdır?
Ah, yes, yes, of course.
Sizin için nasıl bir şey gerekli?
Sizi diğer adaylardan ayıran.
Kişiden kişiye göre değişir tabii ama...
Peki. Başarısızlığın sembolü?
Başarısızlıktan ancak beceriksizler deneyim kazanır.
Maşallah. Buyurun. Sizce günün sonunda önemli olan nedir?
Kendimi belli etmeye çalışırım.
Sürüp saymaya başlıyor.
Böyle durumlarda biraz daha böyle sakin.
Yani maaş yok mu?
Maalesef.
Çok iyi anladım. Sizi daha fazla sinirlendirmeden bu görüşmeyi sonlandıralım. Teşekkürler.